Geylani Külliyatı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! Herkesin yaptığı amellerin kaydını tutan melekler vardır. Yaptığı iyilik ve kötülükleri kayıt altına alırlar. Yanlarında da 99 sicil defteri vardır. Her sicilin büyüklüğü gözün görebildiği en uzak mesafe kadardır. İçinde iyilikler, kötülükler ve kişinin yaptığı her türlü iş vardır. Melek o defterin bütününü okumakla görevlendirilir ve okur. Kişinin dünyada yaptığı iyi bir şey yoksa melek yazar ama orada okumaz. Çünkü dünya hikmet yurdu, ahiretse kudret yurdudur. Dünya sebepler ve aletler gerektirir. Ahirette ise bunların hiçbirine gerek yoktur. Biriniz amel defterinde yazılı olan şeyleri kabul etmeyecek olursa, organları dile gelip yaptıkları şeyleri bir bir konuşacaktır. Her bir organ dünyada yaptığı şeylerin tümüne tanıklık edecektir. Siz çok büyük bir iş uğruna yaratıldınız ama farkında değilsiniz. Allah Celle Celaluhu sizi boş yere yarattığımızı ve bize geri döndürülmeyeceğinizi mi sandınız buyuruyor. Ey evladım! Rivayet edilmiştir ki bir dilenci bir gün Abdullah bin Mübarek'e gelerek yiyecek bir şeyler istedi, yanında sadece 10 yumurta vardı. Cariyesine o yumurtaları ona vermesini söyledi, cariye de 9'unu verdi, birini sakladı. Akşam güneş batarken birisi gelip kapıyı çaldı ve "Bu sepeti benden kabul ediniz" dedi. Kapıya Abdullah bin Mübarek çıkıp baktı ve sepetin içinde yumurta olduğunu gördü. Yumurtaları saydı ve 90 yumurta bulunduğunu gördü. Cariyesine, "Diğer yumurta nerede? Dilenciye kaç yumurta verdin?" diye sordu. O da, 99 yumurta verdim. Birini de orucumuz açarız diye sakladım dedi. Bunun üzerine Abdullah bin Mübarek, "Beni 10 yumurta borçlandırdın" dedi. Onlar Rablerine karşı işte böyle davranıyorlardı. Kitap ve sünnete haber verilen şeylere böyle inanıyor ve onları doğruluyorlardı. Kur'an çizgisindeydiler. Hareket ve duruşunda, vermelerinde ve almalarında o çizgiden sapmıyorlardı. Rableriyle iş ortaklığı yaptılar ve bu ortaklıkta kazançlı çıkıp ve ona sımsıkı sarıldılar.
Kapısını açık görüp içeri girdiler. Ondan başkasının kapısını kapalı görüp ayrıldılar. Başkaları hakkında Allah'a uydular ama Allah hakkında başkalarına uymadılar. Kızdığı kimseye kızmakta, sevdiği kimseyi sevmekte de ona uydular. Bundan dolayı sufilerden birisi, İnsanlar hakkında Allah'a uy ama Allah hakkında sakın ola başkalarına uyma demiştir. Kırılan kırılmış, onarılan onarılmıştır. Allah dostları daima Allah'ın tarafındadır. Gerek kendi nefislerine, gerek başkalarına karşı ondan yana tavır koyarlar. Allah konusunda hiç kimsenin kınanmasını aldırmazlar. Onun sınırlarını korumak ve dinini dimdik ayakta tutmak konusunda kimseden korkuları yoktur. Ey evladım! Şu hevesini bir yana koy da söz ve fiillerinde Allah dostlarının peşine takıl. Aslı olmayan kuru bir indayla onların erdiğine ermeyi bekleme. Sıkıntılara sabrettikleri gibi sabret ki sen de onların erdiğine eresin. Sıkıntılar olmasa bütün insanların kulluğu dört dörtlük olur ve dünyada zahidane yaşarlardı. Fakat onlar başları dara düştüğünde sabretmezler ve bu sabırsızlıkları onları Rablerinin kapısından alıkoyar. Sabretmeyi bilmeyen hiçbir mükafat alamaz. Rıza ve sabırdan yoksunluk senin hakka kulluktan çıkmana sebeptir. Allah Celle Celaluhu önceki kitaplarından birinde kim benim kaza ve kaderime razı göstermez, verdiğim sıkıntıya sabretmezse benden başka bir tanrı edinsin buyurmuştur. Başkalarını bırakın da onunla yetinmeyi bilin. Kader size yarar da getirebilir, zarar da. Müslümanlığınızı sağlamlaştırın ki imana eresiniz. İmanınızı sağlamlaştırın ki yakine eresiniz. Bunu başarırsanız daha önce görmediğinizi görürsünüz. Yakin size nesneleri gerçek görüntüsünde gösterir. Verilen bir haberi gözle görülür kesinlikle bilmenizi sağlar. Kalbin haktan haberdar olmasını sağlar ve bütün nesneleri ondan gösterir. Kalp hakkın kapısını bulunca Allah'ın cömertlik eli çıkar ve cömertlik eder. Böylece o cömert ve başkalarını kendine tercih eden bir insan olur.
İnsanlara cömertlik eder ve elindeki hiçbir şeye cimrilik etmez. Sırf Allah'a ait olan temiz kalbin sırrı da cömerttir, bulanıklığı gidip durulmuştur. Bu kalp ve sır, cömertlerin en cömerti olan Allah'ın cömertliğine mazhar olmuşken nasıl böyle olmasın ki? Ey cemaat! Allah'a isyanda değil, itaatte cömert olun ve başkalarını kendinize tercih edin. Günaha harcanan her nimet yoklukla yüz yüzedir. Allah'a kulluğu bırakmadan kazanmakta da uğraşın. Allah'a yakınlık nimetine erene kadar bunu sürdürün. Allah'a yakın olduğunuz zaman kaygılarınızın başkalarıyla değil, Allah'la birleşir ve O'nun lütuf ve cömertlik sofrasından aklınıza bile gelmeyecek, düşünemeyeceğiniz şeyleri yersiniz. Nefis sizi Allah'tan alıkoyan bir perdedir. O arada çekilince aradaki duvar da ortadan kalkar. Bu sebeple Beyazıd-ı Bestami radıyallahu an, dünyada Rabbimi gördüm, ona, ey yaratıcı, yarın sana giden yolu nasıl bulacağım diye sordum, o da, nefsini bir yana koy ve katıma yüksel buyurdu. Bunun üzerine ben, yılanın gömleğinden sıyrıldığı gibi nefsimden sıyrılıverdim demiştir. Allah'ın başka bir şey değil de, özellikle nefsi söz konusu edip, onu bırakmayı emretmesinin sebebi dünyanın, dünyadaki bütün nesnelerin ve Allah dışındaki her şeyin nefisten sonra gelişinden dolayıdır. Dünya nefse aittir. Dünya onun sevgilisidir. Ahiret de ona aittir. Çünkü Allah Celle Celaluhu cennette nefislerin canının çektiği, gözlerin tat aldığı her şeye vardır buyurmaktadır. Allah dostları gündüzleri insanlara ve ailelerine faydalı olmak için çalışır. Geceleri de Rablerine hizmet ederler. Onunla baş başa kalırlar. Hükümdarlar da böyledir. Gündüzleri köleleri ve hizmetçileriyle birlikte olup insanların ihtiyacını giderirler. Geceleri ise vezirleri ve özel çevreleriyle baş başa kalırlar. Söylediğimi kalp kulağınızla dinleyin, ezberleyin ve uygulayın. Ben Allah'tan gelen hakikatten başka hiçbir şey konuşmam. Allah'ın yolunu anlatmaktan başka hiçbir şey dilimden dökülmez. Anlatıyorum ki o yola giresiniz. Dilinize söylemeniz benim için yeterli değildir. Kalp dilinizle güzel söyledin deyiniz, söylediklerimi uygulayınız ve yaptığınız şeylerde ihlaslı olunuz. Bunu yaptığınızı gördüğümde şimdi güzel yaptınız derim.
Nefsini, dünyayı, ahireti, insanları ve Allah'ın dışındaki şeyleri ne zaman bırakacaksın? İnsanlar nefsin için bir perdedir. Nefsin kalbin için, kalbin de sırrın için bir perdedir. İnsanlarla birlikte olduğun sürece nefsini göremezsin. Onlara bıraktığın zaman nefsinin sana ve Rabbine düşman olduğunu görürsün. O zaman Rabbine ısınıp huzura erinceye, vaadine inanıp tehdidinden korkuncaya kadar onunla mücadele edersin ve nefsin emirlere uymaya, yasaklardan kaçmaya ve kaderinde Allah'a rıza göstermeye başlar. İşte o zaman sırrın ve kalbin üzerindeki perdeler kalkar ve daha önceden görmedikleri şeyleri görmeye başlar. Rablerini tanırlar, ona sığınırlar ve onun dışındaki kimseye bel bağlamazlar. Arif kul hiçbir şeye bel bağlamaz. Sadece her şeyin yaratıcısı olan Allah'a bel bağlar. Ne uykusu vardır, ne uyuklaması. Rabbinden, sevgilisinden onu alıkoyan hiçbir engel yoktur. Varlığını yok etmiştir o. O, kader ve Rabbini bilme vadisindedir. İlim denizinin dalgaları onu indirir, kaldırır, havaya yükseltir, sonra ta aşağılara indirir. Oysa kendinden geçmiş ve şaşkındır. Düşünecek durumda değildir, sağır ve kördür. Allah'tan başkasını duymaz, işitmez. Onun huzurunda yatan bir ölüdür. Allah dilediği zaman ona yeniden can verir. İsteyince onu yeniden var eder. Onlar sonsuza dek yakınlık çadırındadır. Hüküm sırası gelince hüküm salonuna geçerler. Çıkma sırası gelince de kapıda durur, insanlardan şikayetlerini dinlerler. İnsanlarla Allah arasında aracı olurlar. Onların halleri budur. Fakat öyle haller de vardır ki onların saklanması gerekiyor. Ey cemaat! Nedir bu durumunuz? Boş bir heves içindesiniz. Zamanınızı yok yere harcıyorsunuz. Daima Allah'ın yanında olun. O zaman dünyada da ahirette de iyilik bulursunuz. Gerçek Müslüman olmak istiyorsan, gönülden teslim olman gerekir. Allah'a yakın olmak istiyorsan, kendini Allah'ın kaderi ve tasarrufunun önüne gönülden at. Nasılını, niçinini hiç düşünme. Böylece Allah'a yakın olursun, hiçbir şeyde dileme. Çünkü bu doğru değildir. Allah Celle Celaluhu, Allah bir şey dilemedikçe siz dileyemezsiniz buyurmaktadır.
Bir şeyi yalnız kendin dilemekle elde edemeyeceksen o halde dileme. Tasarruflarında Allah'a karşı gelip çekişme. Malını, mülkünü, sağlığını ve çocuğunu alsa da, sahip olduğun mallara zarar verse de, onun kader ve irade yüzüne gülümse. Allah'a yakın olmak ve sırf ona ait olmak istiyorsan böyle yap. Daha dünyadayken kalbinin Allah'a ermesini istiyorsan, üzüntünü sakla ve yüzün daima güleç olsun. İnsanlara güzel davran. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gerçek iman sahibinin yüzü güleç, kalbi ise mahzundur buyurdu. Kimseye Allah'ı şikayet etme. Çünkü Allah'ı şikayet edersen gözünden düşersin. Üstelik şikayetçi olduğun şey de yakandan düşmez. Hiçbir amelini beğenme. Çünkü kişinin yaptığı işi beğenmesi onu bozar, yok eder. Başarının Allah tarafından verildiğini görüp anlayabilen kimsede yaptığı şeyleri beğenme özelliği kalmaz. Bütün benliğinle ona yönel. O zaman rahmetini sana yönlendirecek ve zatını bulmanın yollarını hazırlayacaktır. Sözlerinde ve işinde yalancıyken nasıl benliğini ona döndürebilirsin? İnsanlardan övgü bekleyen yergilerinden korkuyor demektir. Allah'ın yolu bütünüyle doğruluktur. Allah dostlarının işi doğruluktur, onlarda yalan yoktur. Az söyler, çok iş yaparlar. Onlar Allah'ın insanlar içindeki sözcüleri ve halifeleridir. Allah'ın alimleri ve yeryüzündeki komutanlarıdır. Onlar Allah'ın biricik ve özel kullarıdır. Sen, ey münafık, onlardan sana ne? Nifakınla onların arasına karışma. Bu, ziynetini kuşatmakla, arzulamakla, boş konuşmakla olacak iş değildir. Allah'ım, bizi doğrulardan eyle. Bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizleri cehennem azabından koru.